Bugün yirmi dört saat boyunca her şeyi gizemli yapıyoruz arkadaşlar. Karakterimize, profilimizden her şeyimize kadar gizemli olacak. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kankacığım profilimi gizemli yapmaktan başladım hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kanka profilimi ilk önce Lily koydum, en sevdiğim savaşçı. Biliyorsunuz ki Lily karakteri gizemli arkadaşlar. Ee, şimdi buraya da Lily karakterini koyacağım büyük ihtimalle. Çünkü gizemli karakterler çok aklımda yok ama Mortis karakterini koyabilirim buraya da. Mortis'i arıyorum şöyle. Ee, nerede? Tamam, buradaymış kanka. Çok güzel, şu, şu an ilerliyoruz. Bu arada morumsu veya kırmızımsı şeyler koyarsak da olacaktır. Çünkü e, genellikle kırmızı ve mor tonlarında yani gizemli. E, o yüzden mor veya kırmızı tonlarında bir şey koyarsak olacaktır. E, buraya o tarzda bir şey koymak istiyorum. Yani bunu koyabiliriz. Birazcık böyle destansıya kaçtı ama yani birazcık bunu koyabiliriz kanka. E, hemen profil fotoğrafımızı da şöyle e, düzenliyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve like atıp abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. E, o yüzden like atıp abone olmayı da unutmayın. Kanka hemen bu arada profilime bakıyorum da hangi karakteri koysam diye bir düşünüyorum da kanka ben galiba buraya da Lily'yi koyacağım. E, adımı da şöyle mor yapacağım kanka. Bence gayet güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuzdan şöyle görmüş olduğunuz gibi başladık kanka. Karşı takımın canı yüz, bizim canımız da yüz ama karşı takımın kasasına ulaşabilirsek daha da güzel olacaktır. Ee, ben bu arada direkt bizim kasayı koruma odaklı oynayacağım. Karşı takımın kasası çünkü yani birazcık bu karakterle karşı takımın kasasının canını azaltmak zor. Ee, bu arada bir şey diyeceğim, adamlar geldi abi. Şöyle büyük ihtimalle Emz bayağı bir buradan hasar verecek ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir hemen bir can bastım kanka ama çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok gibi duruyor. Bu arada öldüm. Neyse. Karşı takımın bu arada kasasının canını bayağı bir götürüyor bizimkiler ama bizimki de yüzde yetmiş altı yani, hatta şu an yeniliyor gibiyiz. Hatta beraberlik var şu an. Ee, bu arada ultimi basacağım hemen olası bir saldırıda. Tamam, ultimi kullandım ama çok da bir işe yaramadı zaten. Emz kaçtı. Ee, di abi Dynamike geldi, ulti attı. Ya çok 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 kötü bu arada şu an ilerliyoruz. Yani yüzde altmış ikiye yüzde yetmiş dörtlük bir rakam gerçekten çok kötü. Ee, bakalım yapabileceğimiz bir şey yok. Ultimi bu arada hazırda tutuyorum. Adamlar eğer ki saldırırsa ultimi hemen kullanacağım bu arada. Ee, yani birazcık Edgar'ı önleyebilir miyiz? Çok da önleyemedik. Like atıp abone olursanız bu arada arkadaşlar, hatta bildirimleri de açarsanız videoyu ilk yorum yapma şansını siz yakalayabilirsiniz diyecektim. Hemen bu arada kasanın koruması açıldı. Ee, Edgar karakterini öldürüyoruz şu an. Çok güzel abi, can basacağım. Bu arada bayağı bir Edgar'a karşı direndim ama büyük ihtimalle Edgar beni yenecektir kanka. Çünkü hani Edgar, anladın mı? Buster karakteriyle Edgar karakteri versus bile atamaz. Edgar karakteri yüzde yüz alır. Ee, ama bu arada e, canı az olduğu için şimdilik e, beni yenemedi. Kanka alttan çıkacak büyük ihtimalle Emz diyecektim. Kanka zaten yüzde on dört canımız kaldı. Büyük ihtimalle yenileceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen böyle şöyle paylaşım emojisini atacağım bu arada kanka. Karşı takıma Dynamike büyük ihtimalle gelecek abi, hiper şarjını bastı adam. Yani yüzde ona yüzde kırk iki şu an, yani yenme ihtimalimiz çok düşük. Ama hala bir ihtimal var abi, adamlar kasayı öyle bir koruyor ki yani kendi kasalarına. Bizim takıma bir tane Edgar verilseydi çok güzel olacak, olacaktı. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuza başladık. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi kanka elmas kapmaca moduyla devam etmek istedim. Elmas kapmaca modunda da bu arada Miko karakterini almak istedim. Bence Miko karakteri elmas kapmaca modunda çok iyi iş yapıyor kanka. Elması al kaç al kaç E, taktiğini uygularsanız gerçekten çok güzel oluyor. Aslında bu e, taktiği Mortis'le de yapabilirsiniz ama e, Mortis'in hasar verme şekli falan filan daha kötü ve duvarlara takılma ihtimali oluyor. Ama Mico'da duvara takılma ihtimali yok kanka. Çünkü yani duvarların üstünden de atlayabiliyor bu karakter. Oğlum dur dur hemen bir kaçayım, tamam şu an çok güzel kanka. Yani şu an ilerlememiz gayet güzel. Arkadaşlar emeklerimin karşılığı olarak biliyorum çok fazla like istedim ama bir like atıp abone olursanız gerçekten çok güzel olur. E, like istemeyi bir azaltmam lazım. Yakın zamanda daha güzel videolar gelecek. O yüzden bildirimleri açarsanız hemen haberdar olursunuz bu arada arkadaşlar. yedi tane de elmasımız var bu arada. yedi elmas gerçekten boş değil. <clears throat> Heh. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Elmasları bayağı bir aldık. Yani şu an dokuz tane elmasımız var. Büyük ihtimalle az sonra geri sayım başlayacak ve kazanacağız diye düşünüyorum. Kanka şuradaki elmasları karşı takıma götürmek istemiyorum ama benim de canım az kaldı. altı elmasım var yani. E, yedi elmasımız var şu an takımda. Benim sadece kendimde bile altı elmas var. Bu da bayağı iyi bir rakam demek kanka. E, karşı takım bu arada bayağı bir bastırdı yani. Karşı takım bayağı bir e, atak yaptı. Hadi bakayım şu elmasları alırsam on elmasım olacak. Geri kaç. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Nofayi geri kaç. Tamam kanka on dört, on üç, on iki kazanacağız az sonra beyler bu arada. Onu söyleyeyim kanka. Çok az bir süremiz kaldı. E, hatta ben e, şöyle bir az saniye kala hatta bir ileri gideyim, adamlara dislike paylaşım emojisi falan atmak istiyorum. Tamam. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar şu an son turumuza başladık Lily karakteriyle. Lily karakterini almak istedim bu arada kanka. Bu karakterlerin ortak özelliği bu arada gizemli karakter olması. Zaten videonun amacı da bu kanka. Ee, buraya kadar izlediyseniz bu arada gerçekten sizi tebrik ediyorum kanka. Hemen bu arada şu özelliğimi kullanıp kaçmak istiyorum kankacığım. Bence gayet güzel bir özellik. Hatta bu özellik geldiği için ben e, bunu karakterle bayağı bir kupa kastığımı da hatırlıyorum. E, çünkü yani bayağı bir E, kaçma şeyi yani. Bu arada ben birazcık buralarda pusmak istedim etrafı bir gözetlemek için de arkadaşlarım yukarıdaymış. Ben bir arkadaşlarımın yanına gideyim. Beni burada tek başına avlayabilirler. E, sonuçta kurudan neydi lan onun adı? Sürüden çıkanı kurt kapağı. Öyle öyle bir şey vardı. E, atasözü vardı galiba kanka. E, bu arada bir şey diyeceğim kanka. Oğlum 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 birkaç kere. Ha tamam. Kankacım canım azalıyordu da bir geri kaçıyorum şu an. Bu arada Frankie iki bize düşman zannedip ultisini kullanmadı yani. Ben olsam çoktan ultisi, ultimi kullanırdım. Adamın üstüne e, sonuçta yürüdük. Oğlum dur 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 dur. Benim bir kaçmam lazım. Benim bir kaçmam lazım abi. Yani en azından bir çift hesaplaşmaya kalalım. Yani üçlü, üçüncü olursak gerçekten bayağı kötü olacak. Abi ben şöyle aşağı doğru bir şöyle kaçmak istiyorum abi. Hemen şöyle birazcık tüy. Abi suya takıldım orada. Büyük ihtimalle elendik ya. Ya kanka çok kötüydü. Arkadaşlar ekrana çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Onlar da çok güzel videolar. Kendinize iyi bakın. Abone olun ve bay bay.